Herkese merhaba. Ee, ben şu anda Kütahya'dayım. Ben Couchsurfing'den bir tane kalacak yer buldum. Daha önce hatırlarsanız Karadeniz turumun ilk videosunda Couchsurfing'in ne olduğunu anlatmıştım. Samsun'da Couchsurfing aracılığıyla Ali'nin evinde kalmıştım. Şimdi yine Couchsurfing aracılığıyla burada bir kalacak yer buldum. Ee, bu evinde kalacağım arkadaş da şu anda düğünde ve anahtarı kapının üstüne bir yere bırakmış. <laughs> Bana diyor ki eve git diyor, anahtarı al eve gir diyor şu anda. Ve hiç tanımadığım bir insan. Sadece şu an internet üzerinden haberleşiyoruz. Şimdi gidip anahtarı bulacağız, gireceğiz eve bakalım. Saat on buçuğu geçti, on bire geliyor. Bu saate kadar bekledim, girmedim eve. Artık dayanamıyorum yani, yoruldum, girmem lazım. Kameranın mikrofonunda bir sıkıntı var. Şu anda yani kameranın kendi mikrofonunu kullanıyorum. Diğer mikrofonda bir arıza var. O yüzden sabahtan beri video çekemedim. Şu anda da sesim iyi gelmiyor olabilir. Umarım iyi geliyordur. Olayları da anlatacağım. Şimdi eve doğru gidiyorum şu anda. Lan kedi var burada. Gel bakalım. Oha, bir tane de değil. Abi şu an hayatımda ilk kez evin sahibi yokken bir eve giriyorum ya. Hadi bakalım. Aa, burada kediler var. İki tane. Burası mutfakmış. Burası tuvalet. Burası banyo. Abi eve girdim resmen ya. Oh.
Şimdi yarın burada bir tane antik kent var. Adını telaffuz edemiyorum. Aizona galiba. Ee, uzun zamandır o antik kenti merak ediyordum ben. Onun için geldim buraya. Hem o antik kenti göreceğim hem de buranın merkezini gezeceğim. Azıcık az önce baktım aslında. Yarın tekrar gezip ne, nerenin ne olduğunu iyice öğrenip videosunu da çekerim buranın. Umarım şu mikrofon düzelir, yoksa bu altyazı işi çok zor olacak vallahi. Altyazı benim inanılmaz vaktimi alıyor. Bu arada ben bayramda telefonumu da kırdım. Yani ekranını kırdım. Şöyle bayağı sağlam kırdım yani. Yere düşürdüm bunu. Yapacak bir şey yok. Başıma böyle şeyler geliyor bu aralar. Pek şansım yaver gitmiyor. Yapacak bir şey yok ya. Bu yola çıktık bir kere. Çilesini çekeceğiz yani.
Aşkım. Gel. Buraya buraya. Pişt.
Ya şunların var ya bir de kendilerini naza çekmesi yok mu? Hiç böyle acelesi yok falan. Cool takılıyorlar.
Zayıfladı ya. Bu evreden sonra zayıfladı.
Hmm.
Baksana şimdi.
Bizim kedi hep kiloluydu ya her zaman. Dışarı çıkmıyorlar hiç değil mi?
Dışarı bir kere çıkardım. Çok korkuyor arabalardan.
Hmm. Ben bir <clears throat> sen ilk tarif ettin ya mesajlaştığımızda. O zaman zaten hani sen geleceğin zaman bulmakta zorluk çekmeyeyim diye önce bir zaten buraya geldim bir. Gördüm binayı. Sonra dolaşmaya çıktım şu.
Konaklarını oluyor.
Oraya gittim. Bu şeye gittim. Bir cadde var. Sevgi yolu mu? Sevgi Caddesi mi? Oraya gittim. Biraz dolaştım yani çevrede. Günaydın. Ee, biz uyandık, kahvaltımızı yaptık. Şimdi ben Aizon Antik Kenti'ne doğru yola çıkıyorum. Şuraya kadar belediye otobüsüyle geldim. Buradan da otostop çekeceğim. Şöyle şu tarafa doğru gidiyorum. İleride bir tane kavşak var. Oradan sağa ayrılacağız. Uşak yolu üzerinde Aizon Antik Kenti'ne doğru devam edeceğiz oradan otostopla.
Bu tarafa mı gidiyorsun abi?
Aizona'ya gidiyorum ben.
Orası.
İleride bu yol üzerinde aynen.
Tamam o zaman.
Merhaba.
Bu yol üzerindeyse sıkıntı yok.
Tamamdır, merhaba, teşekkür ederim.
Ayıp ediyorum usta. Arizona nerede bilmiyoruz da. Arizona, Arizona Çavdarhisar'da değil mi?
Galiba aynen bu yol üzerinde bir yerde. Bir bakayım bir saniye.
Sonra tam oraya bırakırız biz.
Tamamdır.
Sen nerelisin usta?
Ben Kastamonluyum aslan. Türkiye turundayım şu anda.
Kastamonu, evet.
Aa, he, tamam.
Kastamonu daha önce gittim. Benim dayıoğlu falan okudu orada.
Neresine gittiniz?
Valla şehrin içinde e, bir şey yok. Ne diyorlar ona? Dere boyu mu diyorlar?
Ee, şey merkezine.
Merkezde.
Anladım. Ee, bu yol üzerinde bir yerde tabelayı görünce şey yaparız ya.
Arizona Çavdarhisar'da. Çavdarhisar.
Anladım.
Çavdarhisar'da da hani neresine tam biz de gitmedik daha önce.
Ta tabela yönlendirir zaten bizi. Ee, çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim. İyi günler, görüşürüz. Abi çok memnun oldum. Çok...
Götürüverin.
Giderim ben, çok sağ ol. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Otostopla antik kentin yakınlarına kadar geldim. iki kilometrelik bir mesafe kaldı. Onu da şöyle yürüyerek gidiyorum. E, şurası Kütahya'nın Çavdarhisar ilçesi. Aizanoi Antik Kenti de Çavdarhisar'a hemen çok yakın. Hatta hemen dibinde. Şöyle bir yoldan gidiliyor. Acayip keyifli bir yol. Aizana'ya geldim ben. Şu anda Zeus Tapınağı'nın önündeyim. Zeus Tapınağı şöyle bir yer. Ee, Türkiye'de en sağlam kalmış tapınaklardan birisiymiş. Dünya çapında da en sağlam kalmış Zeus tapınaklarından birisiymiş. Buradaki antik kentin baş tanrısı Zeus'muş. O yüzden Zeus için yapılmış bu tapınak. Aynı zamanda o dönemde devletin gücünü yansıtması açısından da böyle heybetli bir bina olarak yapılmış. Ve günümüzde hala ayakta şu anda. O dönemde halk e, Tanrı'dan dileklerini kabul etmesi için Tanrı'ya burada e, adaklarını adar, hediyelerini sunarmış. Burası kurban kesilen alanmış. Yani İnsanlar mesela gerçekleşmesini istedikleri bir dilekleri olduğunda e, gidiyorlarmış. Bu işi yapan rahipler varmış. Bu rahiplere gidiyorlar. Mesela kurban kesilmesini istiyorlar. Diyelim hasta, hastalığın iyileşmesini istiyor. Bunun için Tanrı'ya bir kurban kesmek istiyor. Adak adıyor yani. Ondan sonra kurbanı buraya getiriyor. Rahipler bunu kesiyorlar. Sonra burada pişiriyorlar. Sonra pişirdikleri eti tapınağın içine getiriyorlar. Tapınağın içinde e, pişirilen etin dumanı ne kadar yükselirse duaların o kadar çok kabul olduğuna dair bir inanç varmış burada. Aizana'daki bir diğer önemli yapı da şu an içinde bulunduğum on beş bin kişilik stadyumun ve hemen şu arkadaki yirmi bin kişilik tiyatronun içinde bulunduğu kompleks. E bu kompleks şunu gösteriyor. Bunlar bir arada oldukları için burada büyük festivallerin yapıldığı tahmin ediliyor. Dolayısıyla buradaki halkın sportif ve kültürel aktivitelere ne kadar önem verdiğini, dolayısıyla buradaki halkın refah düzeyinin ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor. Çünkü antik dönemde Aizona dışında dünyada hiçbir yerde bu tarz bir kompleks yokmuş. Yani dünyanın hiçbir yerinde bir stadyumla bir tane tiyatro yan yana inşa edilmemiş. Antik kenti gezdim. Şimdi Kütahya'ya dönüyorum. Kütahya'da Harun diye bir arkadaşımla buluşacağım. Harun'la biz iki bin on altıdan beri tanışıyoruz. Onunla da şu şekilde tanıştık. Benim Antep'te kalacak yere ihtiyacım vardı. Beni sağ olsun Harun ağırladı evinde. Ve Harun o zamanlar henüz gezgin değildi. Yola çıkmamıştı. Ve bana birçok soru soruyordu böyle. Yani, yani hayatımda ilk kez bu konulara bu kadar meraklı birisiyle tanıştım ben o dönemde. Ve sürekli soru soruyordu bana yolla ilgili, şunu nasıl yapıyorsun, bunu nasıl yapıyorsun diye. Sonra bir süre sonra Harun yola çıktı. Türkiye'deki şehirlerin birçoğunu gezdikten sonra yurt dışına da gitmeye başladı. Ve tam on yedi ülke gezdi sonradan. Sonra bir gün bana iyi ki o gün seni evimde ağırlamışım diye mesaj atmıştı. Ben de çok mutlu olmuştum. Şimdi Kütahya'da yaşıyormuş. Ben bilmiyordum. Dün benim paylaşımlarımı görmüş, oradan yazdı buluşalım diye. Şimdi Kütahya merkeze gidiyorum, onunla buluşacağız birazdan. Merhaba. Kütahya'ya gidiyorum ben de.
Ya.
Tamam. Teşekkürler. Ben geldim Kütahya merkeze. Şimdi Harun bir yer tarif etti buluşmak için. Oraya doğru gidiyorum. Orada buluşacağız birazdan. Kanka ne yapıyorsun?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyi ya, ne olsun. Sen ne zaman başladın? Nasıl başladın gezmeye?
İşte zaten senden sonra biliyorsun bir çıktım.
Hı.
Sen geldikten sonra dinledin dinledin. Sonra bir başladım Kapadokya'yla. Hoş bulduk, merhaba. Ee,
Ben bir orta Türk kahvesi alacağım. Bir tane de soğuk su varsa alacağım.
ben de bir çay alayım.
Suyu önden alabilirsem
Çok iyi olur. Ee, işte senden sonra bir Kapadokya falan gittim.
Hmm.
Oraları falan gezdim falan falan yola çıktım. Oradan sonra e, zaten bir, bir süre sonra işten ayrıldım. İşten ayrıldıktan sonra e, doğuyu gezdim.
Sen o zaman özelde çalışıyordun değil mi?
Evet evet özeldeydim. E, zaten nefret ediyorum işimden.
Diyordun zaten işten ayrılacağım, gezeceğim falan diye.
Hmm, işte evet evet evet. E, sonra doğuya falan çıktım. Doğuyu gezdim falan başladım. Sonra tüm Türkiye'yi bitirdim. <laughs> Sonra yurt dışına başladım.
seksen bir ili gezdin mi?
Gezdim, hepsini gezdim.
Süper.
Evet. Çok güzeldi. Hepsine falan. Sadece böyle görmediğim bazı yerler var. Ufak ufak onlara gitmeye çalışıyorum zaten bazı şehirlerde. Mesela özellikle mesela bu bölgedeyim ya. Görmediğim yerlere ufak ufak gitmeye çalışıyorum.
Şeyde e, yurt dışında böyle tur halinde mi yaptın yoksa ara ara fırsat buldukça mı?
Hayır hayır, otostop otostop hayır.
Yok şey diyorum yani, gidip sırayla hepsini gezip geri geldin.
Evet evet evet. A- aynen öyle, aynen öyle. Mesela şey oldu, e, askerlikten sonra bir aylık bir bana zamanım vardı. Ücretsiz e, izne çıkabiliyordum. Tak hemen o gün ücretsiz izne bir ay boyunca Balkanlar e, ve Ukrayna, Moldova, e, şeyi, Belarus'u otostopla oraları hallettim. Sonra bir çıktım hafta sonu Lübnan'a gidip geldim. E, sonra e, Lübnan'dan kazandığım ücretsiz biletle Orta Doğu'ya geçtim, şey Orta Asya'ya geçtim. Kazakistan'dan başladım. Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan, Tacikistan yapıp çıktım oradan da. Ee, sonra yine bir ucuz bilet bulup Ürdün'e, en son Petra'yı falan görmek için oralara gittim döndüm.
Süper.
Güzel gezdim yani. Hala daha şu an e, büyük planlarım var aslında.
Ne?
E, gitmek istediğim çok yer var. Deli gibi izin biriktirdim. E, şu an uçakların açılmasını bekliyorum fena halde. Uçak.
Gideceksin?
Yani ilk hedefim şu an Azerbaycan'ı gözüme kestirdim. E, yine Pegasus'un eğer e, uygun bileti olursa yine e, ben Pegasus'un o ücretsiz bileti sayesinde Orta Asya'ya gitmiştim. Eğer şöyle Lübnan'a bilet aldım.
Ücretsiz bilet nasıl alıyorsun?
Pegasus sana şey diyor. Bir artı bir bilet. Yani şöyle diyor. Bir bilet alırsan sana bir bilet daha vereceğim yurt dışına. Ve bunu şu tarihler arasında istediğin Pegasus'un uçtu, uçtu istediğin rotaya kullanabilirsin.
He.
Ben de en uygun Lübnan'dı. Lübnan'a bileti aldım. Gidiş dönüş. Bana iki tane.
Bu ara sıra kampanya mı oluyor böyle?
Evet, evet Eylül'de yapmıştı geçen sene. Ee, iki tane bilet e, aldım. Gidiş dönüş Lübnan'a.
Hmm.
Bana iki tane bilet verdi. Pegasus'un uçtuğu en uzak rota Kazakistan tarafıydı o dönem. O yüzden ben oraya kullandım. Şimdi yine yaparsa onu Fas'a kullanacağım. Fas'tan da e, bir arkadaşım da benim yaptığım rotanın şeyi yaptı. Belki ben de bu, bu sene onu yapabilirim. Katar'a bilet alıp Katar'dan Afrika'ya doğru.
İstediğin yere istediğin bileti alabiliyor musun?
Pegasus'un uçtu istediği yere.
Vay be.
Evet. Böyle e, o kampanyayla e, o kampanya yine Ürdün'e gittim. Kullanmayan biri vardı. Ondan bileti aldım. Satın aldım.
Vay be.
Öyle.
Bilet satabiliyor musun, uçak biletini?
Evet evet. Aynı o, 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 onu satabiliyorsun böyle.
Vay be, benim benim uçak biletim yandı. Bilseydim ben ya birine satardım ya hediye ederdim.
Aa. Sen de mi aynı kampanya?
Yok, ben e, Balkanlara bilet almıştım.
Hayır, onu satamıyorsun. Bu kodtu zaten.
He.
Bu kod şeklindeydi.
Ben satın aldığım bileti başkasına satamıyorum.
Hayır hayır satamazsın. Bu, bu kodtu. Bu kodu satıyorsun.
He.
Kodda da şey olmadığı için istediği kişi kullanıyor. Ha, bileti satamazsın.
He.
Ha, o kodu satın aldım.
Anladım.
Koddan Ürdün'e gittim.
Anladım.
O da bana çok ucuza geldi. Ürdün pahalı bir ülkeydi çünkü. Oraya otostop falan derken zorlandım.